Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda biraz güldük, biraz eğlendik. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda biraz güldük, biraz eğlendik. Biraz zarar ettik. Karımız da var. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda biraz güldük, biraz eğlendik. Biraz üzüldük. Böyle karlı, zararlı bir video oldu. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda biraz güldük, biraz eğlendik. Kar ettik, zarar ettik. Keyifli bir video oldu. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Zodyak Efsunlayalım dedim. Böyle gittim bir tane iki ona camdan çektim. Yaklaşık bir yetmiş seksen tane efsunumuz var. Bunlar bir şansımızı deneyelim dedim. Bakalım yüksek ort gelecek mi? Hadi videoya geçelim. Şöyle bir bir atmaya başlayalım arkadaşlar. İlk efsunu atıyorum. on iki geldi. Devam edelim. Böyle otuz beş üstü bekliyoruz. on üç şöyle yer değişelim. iki olmaz. Devam. beş. Yani efsunlar da geliyor da. Biraz yüksek ort bekliyoruz. altı daha çıkamadık yukarı. dokuz gelmiş. Devam. on altıya çıktı. Devam edelim. Güzel artışı var. yirmi ikiye çıktı. Böyle biraz daha yükselsin. Beceri geldi. on beceri. Güzel yirmi yedi orta gördük. sekiz güç. Şu otuz yedi olsa süper olurdu. Devam. on. dokuz ort. Devam ediyoruz. Beceride kaldık. Yeni çara geçelim. Yani diğer son olan çarlara geçelim. Onlar da atmaya devam edeceğim. Diğer çara geçtim. Böyle yirmi tane de bunda var. Deneyelim bakalım, belki bunda gelir. İlkinden başlayalım. Hadi bakalım. altı devam diyoruz. sekiz. Hadi şöyle bir güzel efsun bekliyoruz. Haydi. Olmuyor. Devam. on bire çıktık. yirmi altı gördük. Güzel. Yani efsunlar da iyi ama işte otuz altı lazım yine. Devam diyoruz. Bir tane daha salladım. on bir. Yani efsunlar güzel yine. Neyse devam edelim. Beceri geldi. on iki ort. Devam diyoruz. altı olmaz. Devam. on üç ort. Yüksel biraz. Yüksel. yirmi üç. Güzel böyle yükselişe geç. üç. on yedi. Devam diyoruz.
Olmaz. dokuz. on üç. on beş oldu. Eksiye düştük. Eksi sekiz. sekiz, sekiz orta kaldık. Yeni diğer çara geçeyim yani. Onlara da efsunlar atalım. Biraz da onlar da var. Onlara geçince videoyu açarım. Bir yirmi efsun da bunda vardı. Bunu da atalım dedik. Böyle başlayalım. dokuz ort. Devam. Yine dokuz ort. altı ort. dört ortalama geldi. Böyle biraz totem yapalım. dört ort devam ediyoruz. Bir lak mı girdi? Yine dört ort geldi sanırım. on iki ort yerini değiştirelim bir oran. yirmi beş ort güzel. Artma var. Devam. Eksi ort. Bir beceride kaldık. Mükemmel gidiyoruz yani. <laughs> Öyle böyle değil. Aşırı mükemmel gidiyoruz. Hep bunlar çöp olmaya devam ediyor. Bir tane daha yine bir beceri. Değişen bir şey yok. on ort. on üç orta çıktı. Böyle biraz da alttan atalım. beş beceri. on iki ort. Bir şey gelmeyecek sanırım. Efsunlarımız çöp oldu. on beceri. on üç ort. yirmi sekiz dört güç. otuz sekiz olsa güzel olur aslında. Devam edelim. on yedi ort. on orta kaldık. Ben başka bir çarda efsun varsa onu da bakayım. Devam edelim. Bu çarda da biraz altyapı varmış simyada. Onu bunları deneyelim dedim. Böyle arındırma diyelim. Böyle tıklayalım. Şuradan başlayalım. on ikide. Güzel bir tane geçti. Bir tane daha lazım. Güzel bir daha geçti. Buna bakalım. Bunda yok. Bunda da yok. Yeşim var. Biraz da yeşim deneyelim. Yandı. Başka şuradan bir tane yakut deneyelim. Geçti. Bunun alt yapısı oldu. Çıkabilir herhalde. Yontulmuşlar atmaya başlayalım. Bu yandı. Bir tane daha deneyelim. Geçti. Güzel. Bundan bir tane denememiz olacak. Burada yok. Burada yok. Buradan bakalım. Bu da yandı. Bir tane daha deneyelim. Bu da geçti. Güzel. Buradan da bir tane olacak. Elması deneyelim bir de. Elmas da geçti. Güzel. üç tane antika denememiz var. Güzel para. on ikiden başlayalım. Böyle bir tane daha satacağım.
doksan üstü bekliyorum. Gelmiyor. Güzel, doksan sekiz. Deneyelim hemen. Birinci yandı. Şuradan yeşim deneyelim. Yeşim de yandı. Elmas da geçsin artık diyoruz. Geçti. Güzel. Bir tane antik elmas aldık. elli beş altmış emidir. Şöyle bir de son on efsunumuz kaldı. Onu da atalım. Başlıyorum böyle bir, bir tane atalım bakalım. on üç ort. Devam ediyoruz. iki ort. Bir aşağı indirelim. on sekiz ort. dokuz ort. Bir tane daha attım. on bir ortta kaldı. Devam ediyoruz. iki ort devam. yirmi bir ort. Olmayacak gibi. Devam ediyoruz. üç beceri devam. on üç ort son şans. iki ortta kaldı. Bu biraz böyle kalacak. Yine efsun elimize geçtiğinde atacağız. Videoya devam. Sandık açımı yapalım dedim. beş buçuk onluk sandık topladım. Böyle karışık sandıklar. Jotun biraz. Biraz meleği. Biraz da bajonum var. Böyle meleğden başlayalım. Bilgiyi de açalım şuradan size. Bir tane vuruyorum. Güzel, otuz emre başladık. İyi bir başlangıç. Artı altı yarı çapını güzel iki üç emidir. Bunları sallayalım. Depoda biraz yer yok envanterde. O yüzden atmak zorundayız. Geçmek dursun. Bir tane de üstten vuralım. Bir otuz em daha güzel gidiyor. İyi gidiyoruz. Ve yanında bir şey yatmıyor. Bunlar da kalsın. Bir tam ortadan vuruyorum. Bundan on em çıktı. Bakalım yanında bir şey var mı? Yok. Bu da kalsın. Devam ediyoruz meleğden. Bir meleği daha vurdum. Yine otuz em güzel. Kutu neymiş? Güçlendirme kutusu atalım. Çanı da atalım. Devam ediyoruz. Bir tane daha vuralım. Bir otuz em daha güzel gidiyoruz. Çok süper geliyor nedense. Çekmece dursun. Arkaya bir bakalım. Arkada da bir şey yok. Devam ediyoruz. Bir on em daha geldi. Bir kutlama küresi güzel. on em de o gider yaklaşık olarak. Devam ediyoruz. Bir tane daha meleği vurduk. Bir tane yumurta attı güzel. Bir tane beyaz inci. Bu sandık süper geldi denebilir. Bir on em atmış sadece eksik olarak. Bunları atalım. Şimdilik meleği yeter. Biraz da diğerlerinden açalım. Düzenleyelim biraz.
Şöyle biraz da bakşonomu açalım. Bir tane vurdum. Yağ çıktı. Kırmızı kumaş. Tanrıların özütü. on on beş emdir. Arkaya alalım. Devam ediyoruz. Biraz da şuradan şöyle. Leylak. Kurtuluş yelpazesi. Yak yine devam. Bir tane daha bakşonomu. Altın kanca. Kırmızı kumaş. Leylak. Çöp gidiyoruz. Ahmet soyma bıçağı. Leylak. Kırmızı kumaş. Bir tane titan dioksit atarsa kurtarır gibi. Biraz da jotun açalım. Belki ay taşı falan çıkabilir. İyi para ediyor bu aralar. iki ona yaklaştı. Şöyle çekelim bunları da. Altın iplik. Altın kumaş. Misilleme. Çöp. Beyaz boya yirmi yirmi beş M. Sandığın parasını kurtarır. Böyle bir tane daha vurdum. Orkide çanı artı beş. Çelik plakalar atalım. Çana bakalım. on beş atalım. Bir tane daha jotun vuralım. Altın kenet. Yank. Akik. Akik de üç beş emdir. Bir tane daha jotun. Kaplan plaka. Kıymetli apolet. Titan yok. Güzel. bir nokta iki won buradan geldi. En az bir nokta iki won gidiyor bu. Rahat satılıyor. Tekrar meleğe dönelim. Güzel sandık açılımı iyi ilerliyor gibi böyle. Bir tane daha meleği vurdum. on M. Bakalım bir şey var mı? Tamamen çöp gerisi. Bir de şuradan vuralım. kırk M güzel. Bakalım bir şey var mı başka? Başka da bir şey yok. Devam. Bir de şuradan vuralım. on M artı kutsama kulesi. İdare eder. Bir de beyaz inci vermiş. yedi sekiz M de o. Sandığın parasını kurtarır yani. Bir tane daha meleği vuralım. Hatta meleğleri komple bitirelim. on M başka kutsama kulesi var. Yalı çapkını var. Devam. otuz M güzel. İyi para nakiti iyi çıkıyor. Devam. Yer kalmamış. Ben bir yer boşalayım. Meleğlere bas, vurmaya devam ediyoruz. Ortadan bir tane daha on M. Gerisi çöp. Tamamen çöp bir sandık oldu. Bir tane daha vurdum. Yine on M. Başka yumurta var. Güzel. Bir yumurta daha aldık. Devam. Bir on M daha. Bir yumurta daha. Süper gidiyoruz. Çılgın oldu. Bir otuz M. Sonun, sonuncudan da otuz M geldi. O da güzel. Devam ediyoruz. Bunları şöyle çekelim yerlerine. Şunları atalım. Şimşek on diyor. Büyü on diyor. Yaramaz. Devam. Bunları da atalım.
Rüyalı çapkını yanlış daha düşmüş. Onu da alalım yerden. beş on gidiyor. Başonumdan devam ediyoruz. Broske'nin Leylak, Tanrıların Özütü. Yine bir on beş yirmi M daha geldi. Devam ediyoruz. Safir işleme, Hakikat kitabı, bu çöp. Mitril iki üç M. Bıçağı çöp atıyoruz. Bir mitril daha. Zen fasulye. Bir titan dioksit olsa iyi olur. Ejderha bıçağı. Metal boya çöp. Zen fasulye. Bakır plakalar sonuncudan yan. Son jotun kaldı. Devam ediyoruz. Titan dioksit bir tane daha. Bu bize kara getirir büyük ihtimal. Devam. Altın kumaş. Tut. Ben bir böyle toplam zar kara neyse onu çıkarırım. Videoda bilgi veririm. Şöyle ettiğimiz kara şey ettim. Hesapladım. on beş M bu. iki M buraya yaklaşık. on M. İkisi kırk M yaklaşık olarak. beş M de bu. Buranın toplamı on M. Ruh vuruşları olsun. Kılıç çevirme, kurt nefesi olanlar toplam on beş M eder. on beş M yirmi M de şurayı diyor. üç kutsama küresi. yüz altmış beş M yumurtalar diyor üçü. Yani tanesi elli beş M'den gidiyor. iki yüz altmış M'e ikisini satıyoruz rahatlıkla. Beyaz boyada otuz kırk M gidiyor. Ee, Meleğden çıkan nakit para üç yüz on M. Yani toplamda çıkan para beş yüz, yani beş yüz M'e yakın şey var. Buraların ederi var. üç yüz M'de yaklaşık üç yüz on M bura var. Yani toplam sekiz yüz kırk iki M para çıkmış. Yani beş yüz elli M harcadık. sekiz yüz kırk iki M aldık. Yaklaşık üç won kar. Güzel bir açımdı. Tekrar devam ederiz başka bir videolarda. Görüşmek üzere. Şöyle bir yirmi sekiz tane antika safir. Bir tane de efsanevi aldık. Üstü atacağız. Yaklaşık değeri on won. Bir riske girelim dedik. Bakalım belki kar belki zarar. Ne olacak belli değil. Böyle bir arındırmaya basalım. Ve yerimize gidelim. Bir daha sallayalım. doksan üstü gelirse basacağım. doksan beş geldi. otuz dörde düştük. Olmaz. Biraz hızlı yaptık orayı. doksan iki güzel. Devam edelim. Böyle ilkinden başlayalım. Böyle bol bol geçmesini diliyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani. İlkini vurdum. Güzel bir tane aldık. Bir de şuradan şöyle aralardan seçelim. Bir tane daha sallıyorum. Bir tane daha vurduk. O da geçti. Güzel. İyi gidiyoruz.
Ve bir tane daha vuralım. Hadi diyelim şöyle. Bir tane daha geliyor mu? Hop. Güzel. Şaşırtıcı yani. Ne oldu? Nasıl oldu ben de anlamadım. Güzel gidiyoruz. Ve bir tane daha vuralım. Bu da gelirse artık başka bir şey demeyeceğim. Bu yandı. Güzel. Yani kötü de yanması iyi bir şey yani. Uzun zamandır geçiriyordu. Devam edelim. Bir tane daha sallayalım. Güzel, bu da geçti. Bir tane fireyle devam ediyoruz. Biraz heyecanlıyız. Hadi bakalım. Bir tane daha saldım. Bu yandı. İkinci yakış. Kaç tane olmuş bakalım. Güzel, dört tane de altı tane de iki tane yakmışız. Şuradan devam edelim. Bir daha sallayalım. Yandı. Kapat açalım. Bir de hız potu basalım. Böyle totemim benim o. Böyle tekrar arındırma diyoruz. Ve tekrar basalım yine. Devam. Bir tane daha vuruyorum. Yandı. Bir tane daha sallayalım bakalım. Güzel, bir tane daha aldık. Devam. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha aldık. İyi gidiyoruz. Devam. Gaza geldik. Hadi. Bu yandı. Bu olmadı. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane de ben vuruyorum. Bu da yandı. Yine bir açıp kapatalım. Bu ara iki tane üst üste yaktı. Ve arındırma diyelim. Ve biraz totem yapalım. Böyle devam ediyorum şöyle. Bir şuradan bir buradan aldım. Bir tane daha vurduk. O da geçti. İyi. Devam diyoruz. Şöyle bir tane daha salladık. O da yandı. Son zamanlar çok yakmaya başladı. Devam. Bir tane daha vurduk. O da yandı. Yakmaya çok başladı. Böyle değişik değişik yakıyor. Güzel, bir tane daha aldık. Hızlı hızlı bir tane daha olmadı. Bir tane daha alırsak da çok süper. Hadi bakalım. Güzel. Bakalım toplam kaç tane var. sekiz burada var. iki de burada, on. Bir tane de vardı şurada. yirmi sekizden on tane mi geçmiş? dokuz tane geçmiş. Biraz yakmışız. yedi sekiz tane yanmış yani. Neyse, durmadan misli atalım şimdi. Bir yenileyelim şansımızı. Böyle en az dört tane misli geçerse süper olur. Efsunlara bakalım. Satılmaz da. Çift şaman gelmiş. Çiftli yıkan. Bunlar üçte lazım aslında. Burada pek satılacağını sanmıyorum. Ve bir taş daha vuralım. Bir doksan daha bekliyoruz. doksan altı devam. Ve ilk misli denememizi atalım. Saplı atmayalım da. Şöyle ilk misli denememizi basıyorum. Haydi. Hop, ilk bir de bir güzel başladık. Böyle devam etmesini temenni ediyoruz. Şöyle bakalım. Neyle neyi vuralım. Böyle iki efsunluyla iki efsunluyu vurmayalım. Üç efsunluyu vuralım. Bakalım bir şey gelecek mi?
Bastım. Bu yandı. Çöpe döndü. Devam ediyoruz. Bir tane daha deneyelim şöyle. Bir tane daha vurduk. O da yandı. İyice batmaya başladık gibi bir şey oldu. Artık geçmesi lazım. En az iki daha lazım. Para yok dedi. Ben bir won bozdurup geliyorum. Şöyle biraz para bozdurdum. Devam ediyoruz basmaya. Ve atalım bir tane daha. Güzel, bu da geçti. İyi. En son efsunlara bakacağız. Bir tane daha vuralım. Biraz totem. Hadi diyoruz. Şöyle geliyor mu? Güzel. Bir tane daha geçti. Böyle vurarak yapalım bir tane de. Bu da geçerse büyük ihtimal kar eder gibiyiz. Ya da zarar etmeyiz. Bu yandı. Neyse, sağlık olsun. Şimdi efsunlara bakmaya geldi sıra. Bunu geç zaten. Bu çöp. Bu yukarıda gelmesi lazım aslında. Ama çöp bu. Ve ilkine bakıyoruz. Tamamen duvar. Bu zarar ettirir. Çift şaman savaşı. Güzel para eder bu. üç buçuk won eder. Güzel. Bir hesaplayayım şöyle. iki nokta beş bu desek. iki nokta beş bu desen beş won. üç won da bu desen üç, üç buçuk won da bu eder. Ya da dört won da edebilir. dokuz won desen yetmiş seksen doksan M de bu eder. Yaklaşık. O elli altmış M belki bir won zararımız var. Fazla bir zarar yok. Denemiş olduk. Fazla da bir şey olmadı. Video devam. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.